Doruk'cum ne yapıyorsun şimdi? Bana neden eziyorsun?
Eziyorum. Ez, ezilecek.
Bu tarafa döner misin Doruk?
Ezilecek.
Bugün ben ben sana ne yapıyorum? Ne istedin?
Hmm, köfte.
Bunun ismi ne anneanneciğim?
Hmm, hani bana.
Evet. Yanında ne istedin anneanneciğim?
Hani bana.
Hayır hayır yanında. Ne dedim ben sana? Ev ev eriştesi mi yapacağım, pilav mı yapacağım dedim.
Çikolata.
Sen ne dedin?
Doruk gel bu tarafa gel.
Pilav.
Evet, bugün çekim asistanım Doruk.
Doruk Bey.
Evet.
Benden bugün köfte istedi Doruk. Ben de bir değişiklik olsun diye, sebzeli olsun diye daha önce yapmıştım. Çok sevmişti.
O, ay.
Kocaeli civarında yapılan, çok yaygın da bilinmiyor ama yöresel yemek diye ben Kocaeli'li bir öğretmen arkadaştan öğrenmiştim. Hani bana yemeği. Köfte bu. Aşamaları beraber e, göreceğiz. Bunun için köftemizin malzemesi koyun kıyması ve dana kıyması e, etinden çektirmiş olduğumuz bir kilo kıyma. Ama bu ben birazını aldım. dokuz yüz gramlık kıyma diyelim. İçine üç tane soğanımız vardı. Bir tanesini rendeliyorum. Baharat olarak birini, ikisini sebzeleri kavururken pişireceğim.
İkisini
İçine yoğurt konuyor. Bu köftenin özelliği yoğurt konması. üç yemek kaşığı kadar yoğurt koyacağım. Ve bol baharat koyuyorum. Normalde köfte baharı, karabiber.
ne kadar miktarlarını söyleyelim.
Yani damak zevkinize göre ben yarımşar çay kaşığı koydum.
Tamam.
E, toz zencefil koydum. Köri koydum. Hani günümüzde kış günü daha çok vitamin alalım diye. Tuz koydum. Bu köftenin malzemesi. Üstüne de bezelyemiz var. Bir kase bezelye. Üç tane şeyimiz var. Patatesimiz var. İki tane kabağımız var. Üç tane de brok neyimiz, havucumuz var.
Hı hı.
Ee, bir yemek kaşığı da, yarım çay kaşığı da karbonatımız var. Köfteyi yoğururken koyacağız.
Zeytinyağı var mı?
Onlar e, pişerken var, evet.
Var yani.
Baharatlarımı ve tuzumu ilave ediyorum. Ve yoğurdumu ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karbonat. Şimdi köftemizi yoğurmaya başlıyorum. Tabii soğan beni ağlattı.
Beni de.
Köftemizi yoğurduk. Bunun bir on dakika, en aşağı on dakika dinlenmesi lazım. Biz hani bana yemeğimizin sebzelerini doğramaya geçiyoruz şimdi. İlk önce soğandan başlayacağım.
Ekmek doğruyoruz değil mi?
Yemeklik doğrayacağım bunu. Piyaz halinde, yani çok şey değil.
Böyle yaptıktan sonra üçe. Bu da bir.
Evet, ne kadar zeytinyağı?
Yarım çay bar-, şey, yarım, e, çay bardağı zeytinyağı koydum.
Şimdi tahminimce soğanları burada.
Evet, doğramış olduğum soğanları. Önce soğanları soteleyeceğim. Sonra havuçları. Havuçlarımız var.
Hmm, ellere dikkat.
Çok e, kalın olmayacak, ince de olmayacak. Şöyle bezelyeli olacağı için orta büyüklükte, evet.
Ha, büyüklükte. Ağladım. Evet.
Soğanlarımızın üstüne kavruldu. Üstüne küçük küçük zar şeklinde doğramış olduğumuz havuçları da kattım.
Havuçlar. Evet.
Şimdi bunu da
Doğranmış kabaklar.
kabaklarımız da aynı zar şeklinde oldu. Şimdi patateslerimizi ve bezelyelerimizi atacağız bunun içine. Onları doğrayacağım. Yapmış olduğumuz patateslerimizi de ilave ediyoruz.
Öyle mi?
Heh. Bir karıştırsak patatesleri de sonra bezelyeleri koysak.
Asistanım da gitti içeriye.
Evet. Yaz mevsiminde olduğu zaman bu köfteyi ben bol domatesli ve şeyli yapıyorum.
Domates.
Biberli.
Evet.
Çok güzel oluyor. Ama şimdi sadece yazın hazırlamış olduğum domates sosundan koyacağım. İçinde yeşil biber olan sosumuz var ya. Bezelyelerimizi de döküyorum. Karıştıracağım. Bu burada birazcık daha pişerken ben şimdi köftemize şekil vereceğim.
Evet.
Şey, sekiz tane orta boy büyüklükte, portakal büyüklüğünde bezeleri ayırdım.
Bunlar halka olacak.
Buna yuvarlak halka yapacağız.
Evet.
İçine, hani bana yemeğinin içine bir de misket köfteler hazırlanıyor.
Hey, o benim hani bana yemeğim.
Tamam.
Evet.
Hepsini sen yiyeceksin.
Doruk çok sevdiği için bu yemeği.
Sen yapacaksan bile o benim. Ha.
Tamam anneanneciğim, sana yaptım zaten. Gerçekten çocukların çok severek yediği bir köfte.
Aa, hiç görmemiştim.
Siz de evlatlarınıza bunu yapın.
En çok sevdiğim bu. En çok sevdiğim bu. En çok sevdiğim bu.
Dorukcuğum. Ne yapıyorsun annem?
Geçen şey vardı. Televizyonda Oya Başar'ın oynadığı Benim Annem Bir Melek o muydu?
Hı.
Orada ne komikti ya. Herkes anneye geliyor. Herkes <laughs> anneye geliyor. Anne sonunda çıldırıyor tabii. Oya Başar da çok iyi oyuncu ya.
Ama Oya Başar harika ya, harika.
Bence bir numara.
Gerçekten öyle. Sen de Doruk karar ver.
Karar veriyorum Dikili. Ama orası daha da uzak. Çok uzak orası.
Bunlarla
Evet, halkaları.
halkaları zeytinyağının içinde kızartacağız. Hı? Gözüm küçük.
Anne.
Bu kadar kişi.
Çekim e, yapıyoruz.
Köfteleri kızarttık, tepsiye koyduk. Köfteler de burada. Aynı kızartmış olduğumuz yağın içine bir kase yazın yapmış olduğum domates biber sosunu koyuyorum. Kavuracağım bunu. Şöyle bir alt üst edeceğim. Ve bir su bardağı da su dökeceğim içine.
Su.
Sıcak suyum vardı. Zaten hepsi ön pişti. Sebzelerim, köftelerim hepsi ön pişirme yaptı.
Ön pişirme, evet.
Bu burada kaynarken ben bu fırın tepsisindeki orada kaynasın o. Köftelerimin içini dolduracağım şimdi.
Hasan Paşa da böyle doldurma gibiydi.
Evet, yani annelerimiz bunu işte evlatlarına hem değişik olsun hem döküntülü olsun. Yani yokluk çeken bir milletiz biz.
Evet, alışveriş merkezleri, mega alışveriş merkezlerinden dolu dolu
Yani hem eti yiyor.
çıkıyoruz.
E, tabii herkese bu eti vermek olmuyor. Evdeki kadınlar esas e, şeyi yapıyor. Fedakarlığı. Hep erkeklere bu köftelerden veriliyor. Misafir bayanlara veriliyor ama evdeki bayanlar, babalara da bundan veriliyor. Evdeki e, bayan gelinlere, annelere hep bu sebzeyle küçük misket <laughs> köftelerden kalıyor. Onun için de isminin yani hani bana ondan nerede yani simitten hani bana diye söylendiği anlatıldı bana.
Hani bana
Şimdi böyle pay edildikten sonra ama gerçekten yenmesi çok lezzetli.
Bu misket köfteleri de arada serpiyoruz. Salçalı sosumuz da yani
Bir tane misket köfteden aldım. Nefis.
evet. Yazın bol domates ve biberle bunu zenginleştirebilirsiniz. Ama bu sonbaharda ben inanmıyorum. Sera değil domatesle. iki yüz derecede ısıtmış olduğum fırına hani bana köftelerimi, yemeğimi sürüyorum. Bir on dakika sıcak fırında on dakika yeterli. Yanında pilavla servis yapacağım.
Yani bir açalım. Ne durumda? Bir saniye.
Hani banamız artık evet.
Hani bana, hani bana. Bir saniye.
Yani bana pişti yemeğimiz. Kapatıyorum. Bir beş dakika daha fırında dinlenebilir.
Yemeğimiz pişti.
Evet, hani bana yemeğimiz servise hazırlanıyor. Afiyet olsun.
Aa, elinize sağlık ya. Çok güzel bir yemek.
Gerçekten çok mis gibi kokuyor.